Bulutlu bir Antalya sabahından herkese günaydın arkadaşlar. Bugün Erkan Usta ile beraber Antalya Gündoğdu'daki Aktaş sahiline gidiyoruz. Erkan Usta da geliyor.
Bu olacak iş mi?
Olacak iş, olacak iş Erkan Usta. Hoş geldin.
Balıklar bizi bekliyor, balıklar.
Hadi bakalım.
Balıklarım.
<laughs> Hadi bakalım.
Balıklarım benim.
Hadi bakalım. <laughs>
Balıklarım.
Arkadaşlar şimdi bir ayılmak için önce bir kahvemizi içelim. Ondan sonra yola koyulalım. Yolda da çekimimize devam ederiz.
Yatmak varken.
<laughs> Erkan artık ok yaydan çıktı. Konuşacak bir şey yok. Erkan soğan alalım.
Ne alacağız?
Soğan alacağız. Limon alacağız. Al 3-4 tane soğan al. Limon al. 2 tane.
Balığa mı gidiyoruz, pikniğe mi gidiyoruz belli değil arkadaşlar yani. Ne olacak böyle?
Hem balık hem piknik hem kamp. Hava el verirse yatacağız bile orada.
Tabii tabii.
Evet. Başka ne alıyorsun? Ha?
Limon lazım mı?
Lazım lazım.
Bir tane limon. Bardak falan var mı?
Şu anda Gündoğdu'da Seç Market'teyiz. Buraya gelen arkadaşlar tüm ihtiyaçlarını buradan alabilirler. Evet arkadaşlar, biz alışverişimizi yaptık. Erkan Usta ile beraber şimdi Aktaş'a doğru gidiyoruz. Şöyle yolları da göster. Çek.
Hadi gel köyümüze geri dönelim. Balık işinden vazgeçelim patron. Balık işinden vazgeçelim patron. Hadi köyümüze geri dönelim.
Fadime'nin düğününde halay çekelim. Şu anda Erkan, burası Gündoğdu'nun köyü. Bunun içinden böyle gideceğiz. Şimdi bak ormanın içinden geçip çok güzel sahile çıkacağız. Çok güzel yere götürüyorum seni. Bendensin Erkan.
Haydi bakalım. Bir de üşümesek.
Balık tutmaya. Önce bir yerleşelim, bir kahvaltı yapalım ama değil mi?
Evet. Evet Erkan.
Patronun elinden şöyle bir menemen yiyelim önce.
Erkan tam şuraya şöyle çadırımızı kuralım. Ateşimizi yakalım. Köy çok güzel. Ya burası çok güzel Erkan. Burada çok da güzel balıklar var.
Ha.
Ha, bir kere ben hatta şurada da batmıştım arabayla. Şöyle arkadaşlar size denizi de göstereyim. Yalnız inşallah bize hava bugün bir sürpriz yapmaz Erkan.
Nerede o günler gidip uyumak var. <laughs>
<laughs> Arkadaş okyaydan çıktı. <laughs> Geldik artık. Geri gitmek yok. Biraz deniz çekilmiş.
Ne tarafa gidiyoruz?
Hemen şuraya, şu çalının dibine gidelim. Az da olsa soğuğu keser.
Gidelim.
Erkan söylenme. Söylenme, daha benim malzeme inecek.
Yaşlı başlı ihtiyar adamı var ya, nerelere getirdiniz ya.
Dipçik gibisin, dipçik.
Dağın başına getirdiniz beni.
<laughs> Dipçik gibisin. Evet arkadaşlar bakın diğer yerde de olta atanlar var. Şöyle onları da göstereyim size. Şöyle diğer tarafta da var. Yani kampta yalnız değiliz. Biz yavaş yavaş çadırımızı kurduk. Şimdi ateşimizi yakacağız. Erkan Usta ne yapıyorsun? Odun mu kıracaksın?
Sorun yapmaz patron.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Günün sonu güzel. Merak etme. Onları bir kıralım. Şu çalılardan da toplayalım biraz Erkan.
Ya yok mu bir erkek şunu kıracak?
Var var, geliyorum.
Kırılmıyor bu.
Geliyorum. Getirmemişiz. Onun yerine böyle akıllı kafa kazma getirmişiz. Neyse Erkan Usta, ateşimiz yanıyor ha. Ateş yanarsa kamp başlamış demektir. Ben sana söyleyeyim.
Akşam oldu mu, gidiyoruz mu?
Daha dur la. <laughs> Daha dur, sabah saat daha 8. <laughs> Evet. Şöyle etraftan arkadaşlar denizin getirdiği kargılardan, kurgulardan tutuşturmalımızı yaptık. Her ihtimale karşı evden de odun getirmiştim. Ateşimiz yandı. Evet Erkan Usta, ateş yandı. Birinci görev bitmiştir. Abicim, eski dağ adamlarından kim kaldı?
Hiç.
Benimle yapacağın en güzel şey kamptır. Ben sana söyleyeyim. Etim mi yok? Tavşan yakalarız.
Aha.
Sıkıntı yok. Kurarız tuzağı, yakalarız. <laughs> Bu arada sektörümüzü de kuruyoruz.
Değerli abonelerimiz, bir Antalya sabahından Türkiye'ye dönerken bizim kamp yapmamız sizlere üzmesin. Umarım sizler de güzel bir kamp bir gün yaparsınız.
Antalya'da yaşamak bir ayrıcalıktır değil mi Erkan?
Evet.
Ha? Antalya'da yaşıyorsan Tatlı ya, tatlı soğuk var, farkında mısın?
Ama o kadar üşütmüyor tabii.
Klima soğuğu var şu anda.
Ama tabii ki yatakta yatmak ayrı bir keyifli.
Lan ne yatağı, yat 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 yat. Yıllardan beri yatıyorsun Erkan. Ha? Yat.
Yaşlı adamım ben.
Seviyor musun yatmayı? Erkan Usta, çayı koyuyor musun?
Evet. Çayı koyalım.
Evet. Çay varsa huzur var.
Çay koyalım.
Şu kenarından koyacağız bunun.
Çay var içersen, ben var seversen.
<laughs> Arkadaşlar ateşimizi yaktık, çayımızı koyduk. Şimdi Erkan Usta birazdan yemeği yapacak. Ben de orada yavaş yavaş hazırlıklarımı yapmaya başladım. Birazdan oltalarımızı da suya indireceğiz. Onunla ilgili de detaylı bilgi veririm size. Şu anda sadece yanımızda da birkaç yemimiz var. Onları da tanıtırız. Şöyle şuranın güzelliğini size tekrar bir göstereyim.
Saat olmuş 10.
Erkan Usta, başladın mı hazırlıklara?
Oy. Ha, gel bir de yemek yap.
Ne var menüde?
Menemen, menemen.
Ya burada yediğim menemenin tadını hiçbir yerde bulamazsın Erkan Usta.
Yani bu arada elimiz lezzetlidir yani arkadaşlar.
Arkadaşlar elin lezzetli, onu methedeceğiz zaten. Arkadaşlar Erkan Usta yemeye başladı. Ben de yavaş yavaş tripodumu açtım. Şimdi oltalarımı ayarlıyorum. Oltaları suya indirmeden önce yem aşamasında size hangi yemi kullandığımı da bilgi veririm ki şu anda kullanacağımız yem 8 live bit, karides, biraz da buranın meşhur lokum balığı için tavuk eti kullanacağız. Erkan, çayımızı demleyelim değil mi?
Evet, çayımızı demleyelim.
Bak bunu başka hiçbir yerde bulamazsın.
Tereyağlı. Tereyağı. Vay, tereyağı da mis gibi koktu arkadaşlar.
Ya. Tere değil lan, o sanayi değil miydi o?
Tereyağı bu.
Vallahi. Buradan Bekir Bozkurt'a da selam olsun.
Evet Bekir Bey, sizleri de aramızda görmekten memnuniyet duyardık ama
En kısa zamanda Bekir'i de aramızda görmek isteriz yani. Evet. Erkan, Erkan. Şimdi içine çayımızı da atalım.
soğanlarımızı atalım.
At soğanını. Tamamdır. Çay demlendi. 15 dakika sonra çayımız hazır.
Hazır mı çay bardağı?
Hazır. Evet.
Acıktım ama.
Erkan sen hiç doymuyor ki.
Evet.
Hep aç.
Hep açım. Açım aç.
Arkadaşlar şöyle 2 hafta önce aldığım Çin kurtlarım vardı. Hala yaşıyorlar. Her arkadaşın anlattığı gibi arkadaşlar şu ağız bölgesinden şişimizi sokuyoruz. Ben Decoy KR24 3 numara iğne kullanıyorum. Ona göre yemimi ayarlıyorum. Şöyle ortasından yavaşça hayvanı incitmeden, delmeden şu şekilde sokuyoruz. Ortaya kadar geldikten sonra arkadaşlar şöyle bir tur tutuyoruz. Hayvan kardeş, senden de özür dileriz ya. Yapacak bir şey yok ama. Doğanın kanunu.
Yanıyorlar.
Erkan yanıyorlar mı? Şimdi balıklar da bekliyor işte. Balıklar da bunu bekliyor. Şöyle arkadaşlar tatlı sert bir şekilde yemi sarıyoruz. Hayvan hala hareket halinde.
Şöyle. Çünkü merada eğer ki harami balık varsa bunu ne kadar iyi sararsanız o kadar yeminiz uzun ömürlü olur. Getir Erkan. Arkadaşlar şöyle iğnemizi getiriyoruz. Bunu incitmeden yavaş yavaş hayvanı şurada elinizin yardımıyla iktiriyorsunuz geriye doğru. Şu şekilde arkadaşlar yemimiz hazır. Şu kalamamızı biraz açalım. Evet arkadaşlar. Şöyle ya nasip diyerek ilk oltamızı suya atıyoruz. Oldukça güzel yere gitti. Az önce arkadaşlar ufak bir vuruş aldım. Oltamızın başına geldik. Yani diğer oltaları hazırlatmayacak herhalde. Merada balık var. Bakalım nasip. Erkan Usta ne yaptın? Ne yaptın?
Menemenler pişiyor.
Pişiyor mu menemenler?
Kaşarlı sucuklu.
Aç bakalım bir. Aç bakalım bir görelim şunu.
Kaşarlı sucuklu geliyorlar. Seviyorlar.
Vay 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 vay.
Seviyorlar arkadaşlar.
Arkadaşlar biz yemeğimizi yiyelim. Şimdilik bize afiyet olsun.
Evet.
Ondan sonra
Yemek yaparım.
balığa yüklenelim. Evet Erkan Usta ne yaparsın bir daha söyle.
Yemek yaparım, bulaşık yıkarım, ütü yaparım, temizlik yaparım.
Evet, hayırlı bir kısmet arıyoruz Erkan Usta'ya. <laughs> Bu kadar kendini methettikten sonra. Evet arkadaşlar şimdilik bize afiyet olsun. Erkan Usta ellerine sağlık. Vallahi harika olmuş ha.
Vallahi güzel olmuş menemen ha.
Olmaz mı ya arazinin?
Açık havada.
Arazinin tadı başkadır. Tadı tadı. Arazinin tadı bambaşkadır. Bekir, gelmedin pişman olacaksın gelmediğine bizle. Tamam.
Aynen öyle. Hava çok güzel.
Hı? <laughs> Usta ne yapıyorsun? Oynağı gördün, kefale mi saldıracaksın?
Vallahi kefale saldırın. Benden balıkçı olur mu bilmiyorum da.
Olur olur. Senin balıklarını çok yedik. Ne yaptın şimdi?
Bakalım şimdi bu ekmekle sarma yapıyoruz bunu.
Kıbrıs'a.
Kıbrıs yapıyoruz abi.
Namı değer Kıbrıs.
Evet abi. Gelsin levrekler, lüferler.
Levrek lüfer gelmez de.
Ya şansımıza gelir ya.
Bunlara valla sen şanslı adamsın. Sana gelir ha.
<laughs> Yani.
<laughs> Şimdi arkadaşlar kefale bakalım bir Kıbrıs sarma atıyoruz. Erkan Usta'nın şansına.
Yapıştır.
Evet hadi bakalım Erkan Usta rastgele.
Rastgele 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 rastgele. Gele gele hele hele hele. Patron beni uyandırdı, getirdi buralara.
Bakalım bizim oltalarda ne var ne yok. Şimdi arkadaşlar bir tane sörf attık. Şimdi klasik normal 2,5 metrelik oltalarla da normal ikili atalım. Bakalım ne var. Daha önce ben bu bölgede dalış yapmıştım arkadaşlar. Şu ilerideki kumluk bölgenin ilerisinde eşkinalar var. Orada küçük bir kayalık vardı. Yani aslında benim oltaya eşkina gelmesi muhtemel ama bakalım bekliyoruz. Nasip.
Evet patron, ne yapıyorsun burada gene?
Erkan şöyle klasik bir ikili hazırladım.
Evet.
Onun da yemlerini takayım.
Yemin et.
Şimdi şöyle iki tane Çin kurdunu bu sefer ikiye böldüm.
Ay anam vay.
Görüyor musun ya? Bunlar var ya kobra kobra. Foça'dayken İzmir'de öyle gider sabahtan hamur alırdık. Bir fırıncı abi vardı. Onun hamuruna çok balık geliyordu. Arkadaşlar bu kadar. Bunu da şimdi şöyle hafif sol tarafa doğru.
Evet, bira bismillah. Hoppa.
Var mı bir şey? Dalga iyidir ya. Birazdan bir su üstüyle deneyelim. Getirdi mi geriye?
Kuru arkadaşlar, kuru. Benimki balık tutmak değil. Maksat böyle bir eğlence, heves olsun arkadaşlar.
Ya tabii canım, her şeyin şeyi bu.
Yani öyle profesyonel biri değilim. Balıkçı arkadaşlar görürse şey yapmasınlar yani.
Yo maşallah. Yok canım, çok balığını yedik. O kadar da şey olma.
Ha, yani
Hatta senin o yakaladığın bir tane zargana vardı. Bir metrenin üstü.
Sargana 1 metre.
Onu sen bana bir fotoğraf ver, ben bir köşeye koyayım yani. Balıkçı mısın değil misin bir görelim.
<laughs>
<laughs> Bildiğimiz usulden. Akıl akıldan üstündür. Evet bak Erkan. Azıcık bunu böyle getireceğim birader.
Evet.
Şöyle iki tur şöyle bir yere saracağım. Ondan sonra iğneleri çapraz dışarı bakacak şekilde bunu getireceksin.
Şurayı göster. Heh. Ondan sonra şu iğneleri dışa doğru getireceksin ki balık çarptığı anda iğneleri takılsın. Bu arada arkadaşlar, Erkan Usta Antalya'nın en iyi bayan kuaförlerinden. Daha sonra ben size onun yapmış olduğu saçları da atarım bir. Onun böyle dediğine bakmayın yani. Antalya'nın en iyi bayan kuaförlerinden.
Vay anam vay.
Bu arada o son attığımız oltaya bir vuruş var. Ah, düştük, düştük. Ah, düştük. <laughs> Kaydık düştük arkadaşlar. Üstümüz başımız gitti. Çek şu halimi bir. <laughs> Çek.
<laughs> Evet, videomuzun en güzel yanı.
Vallahi billahi kendimizi tuttuk.
<laughs> Patron kaydı düştü.
Vallahi düştük. Buna ne güzel vurdu ya Erkan.
Evet, geliyor inşallah balığımız.
Ay şerefsiz ya. Yok. Ulan düşmeme değseydi bari.
Kaçtı mı?
Yok. Ya yemi aldı ya sıyırdı. Çok güzel vurdu ya. Ay lanet.
<laughs> Bakın arkadaşlar.
Göster göster şöyle. Bakın balık sevdasını.
Cup diye oturdu yere. Ama malum deniz kenarındayız.
<laughs> Normal.
Normal bunlar.
<laughs> Ha, bu sefer bir tık daha iyi gitti. Şurada.
Evet, güzel yere atmıştık bu sefer.
Yo, bu sefer güzel gitti Erkan.
Ekmek. Oo, bayılırım.
Sabahtan beri kaç defa yağmur duası okudun sen?
En sevdiğim.
Sen onu bir söyle bakayım bir. Vallahi arabada yatarsın. Gene sabaha tamamlarız bu kampta. Az önce düşmeme sebep olan olta. Şu anda da tatlı tatlı bir vuruş var da şu an oynuyor. Şu an yemle oynuyor balık. Hadi bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi sörften de bir vuruş aldık. Erkan ben bunu bir şey yapayım.
Geliyor mu?
Herhalde Arkadaşlar çok güzel bir balık geliyordu ama maalesef ek yaptığımız yerden kopardı. Nasip. Devam, denemeye devam. Değil mi Erkan Usta?
Evet.
Koydum. Oh, çaylar hazır. Bir çayımızı içelim, hazırlayalım.
Allah bak.
Bak Erkan al. Al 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 al.
Açtın mı?
Al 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 al.
Tamam. Oh, oh, oh.
Yavaş. Yapıştır. Geliyor güzelim güzellik.
Oo, geliyor gibi Erkan.
Geliyor güzellik.
Erkan eğer ki bir şey yoksa geliyor birader. Evet arkadaşlar.
Evet, ilk balığımızı yakaladık.
İlk balığımız yok ama küçük Erkan ya. Küçük bir sargos.
Yani küçük sargos ama ilk balık atılmaz.
Ha?
Şansımızı kırar İlk balığı atarsak denize.
Yok ya, buna yazık ya. Ama şey yapabiliriz Erkan. Bunu yemlik kullanabiliriz.
Olur.
Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi birazdan bunu yemlik olarak kullanalım.